Dostlarım, bugün size Arda Güler'in İspanya'da yaptığı ve tüm dünyayı ayağa kaldıran o efsanevi anı anlatacağım. Bu hareket öyle bir olay ki, sadece Real Madrid'i değil, Barcelona taraftarlarını bile alkışlattı ve uluslararası medyada günlerce konuşuldu. El Clasico'dan sonra yaşanan bu müthiş an, Arda'nın sadece yetenekli bir futbolcu değil, aynı zamanda büyük yürekli bir sporcu olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Ve şunu söyleyebilirim ki, bu olay İspanya futbol tarihinin en çok konuşulan olaylarından biri haline geldi. Hikayemiz o tarihi gece Camp Nou'da başlıyor. Çünkü İspanya'nın en büyük iki devi karşı karşıya geldiğinde, atmosfer her zamanki gibi elektriklenmiş durumda. doksan bin Barcelona taraftarı stadyumu doldurmuş ve herkes bu dev karşılaşmayı heyecanla bekliyor. Arda Real Madrid formasıyla sahaya çıktığında ıslıklar ve tepkiler yükseliyor. Ama genç yıldızımız hiç aldırmıyor. Çünkü böyle büyük maçlarda bu tepkiler gayet normal ve o deneyimli bir futbolcu gibi davranıyor. Maç başladığında atmosfer inanılmaz. Her iki tarafın taraftarları da takımlarını desteklemek için ellerinden geleni yapıyor. Arda sahada çok aktif oynuyor ve Barcelona savunmasını sürekli zorlayarak tehlikeli pozisyonlara giriyor. Her dokunuşunda Barcelona taraftarları geriliyor. Çünkü Arda'nın ne kadar tehlikeli bir oyuncu olduğunu çok iyi biliyorlar. Maçın altmış dokuzuncu dakikasında inanılmaz bir an yaşanıyor. Arda muhteşem bir hareketle Barcelona kalecisini geçerek golü atıyor ve Camp Nou'da sessizlik çöküyor. doksan bin Barcelona taraftarının önünde böyle bir gol atmak inanılmaz cesaret istiyor ve Arda bu golü attığında stadyumda adeta zaman durmuş gibi oluyor. Gol sevincini yaparken hiç tahrik edici hareketler yapmıyor. Tam tersine çok saygılı bir şekilde sevinç gösteriyor ve bu davranışı bile Barcelona taraftarlarının dikkatini çekiyor. Bu gol sadece maçın gidişatını değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda Arda'nın El Clasico tarihindeki yerini de sağlamlaştırıyor. Çünkü bu seviyede bir maçta gol atmak her oyuncuya nasip olmaz ve Arda bunu başarıyla yapıyor. Takım arkadaşları da bu golü çok sevinçle karşılıyor ve Arda'yı kutluyorlar. Maç Real Madrid'in iki sıfırlık galibiyetiyle sona eriyor. Arda hem gol atmış hem de muhteşem bir performans sergilemiş durumda. Oyun boyunca gösterdiği teknik beceri, hız ve yaratıcılık Barcelona savunmasını sürekli zorlamış ve rakip taraftarlar bile onun kalitesini takdir etmeye başlamış. Ama asıl büyülü an maçtan sonra yaşanacak ve bu hareket sadece o gece değil, uzun süre konuşulacak bir efsane olacak. Stadyumdan çıkarken Arda'nın gözü Barcelona formalı küçük bir çocuğa takılıyor. Çocuk yaklaşık sekiz dokuz yaşlarında ve takımının kaybetmesinden dolayı hüngür hüngür ağlıyor. Gözyaşları yanaklarından süzülüyor ve çok üzgün bir halde babasının yanında duruyor. El Clasico çocuklar için de çok önemli bir maç ve kaybetmek onları derinden etkiliyor.
Bu çocuk için Barcelona sadece bir takım değil, aynı zamanda büyük bir tutku ve sevgi. İşte tam bu noktada Arda'nın yaptığı hareket herkesi şaşırtacak. Çünkü böyle büyük bir galibiyetin verdiği mutluluk içindeyken, rakip takım taraftarı olan bu küçük çocuğun durumu Arda'yı derinden etkiliyor. Güvenlik görevlilerine rağmen çocuğun yanına gidiyor ve çok samimi bir şekilde İspanyolca şöyle diyor. Bugün sen üzgünsün ama sen harika bir takımı destekliyorsun. Futbol bazen böyledir. Bugün biz kazandık ama yarın siz kazanabilirsiniz.
Senasla Moralini Bosma.
Sonra çocuğa kendi Real Madrid formasını veriyor ve ekliyor. Bu formayı senin için özel olarak imzaladım. Sen de benim gibi futbolcu olmak istersen çok çalışman gerekir ama asla pes etmemen gerekir. Her maç yeni bir şans demektir. Bu sözleri söylerken Arda'nın gözlerinde çok samimi bir ifade var ve çocukla gerçekten empati kuruyor. Bu jest karşısında çevredeki herkes şaşkınlık içinde kalıyor. Çünkü böyle büyük bir maçtan sonra, galibiyetin verdiği coşku içindeyken rakip takım taraftarına böyle bir davranış yapmak çok nadir görülen bir durum. Çocuğun yüzündeki mutluluk ifadesi herkesi etkiliyor. Ağlamayı bırakıp gülmeye başlıyor ve Arda'ya çok heyecanlı bir şekilde teşekkür ediyor. Muchas gracias, diyor ve formanı sıkıca kucaklıyor. Barcelona taraftarları ilk başta ne tepki vereceklerini bilemiyor. Ama bu samimi anı gördükten sonra alkışlamaya başlıyorlar. Çünkü bu hareket futbolun ruhuyla mükemmel uyum içinde. Rekabet sahada kalmalı, sahadan çıktıktan sonra saygı ve centilmenlik ön planda olmalı. Arda'nın davranışı bunu kusursuz şekilde gösteriyor ve futbolun güzel yüzünü ortaya koyuyor. Çocuğun babası da çok duygulanıyor ve gözleri doluyor. Arda'ya İspanyolca teşekkür ediyor. Sen sadece harika bir futbolcu değil, aynı zamanda harika bir insansın. Oğlum bu jesti hiç unutmayacak ve belki de bir gün o da senin gibi büyük bir futbolcu olacak. Sen ona çok güzel bir ders verdin. Bu sözleri söylerken sesinin titrediği belli oluyor. Arda ise çok mütevazı bir şekilde cevaplıyor. Futbol hepimizi birleştiren muhteşem bir oyun. Sahada rakip olsak da sahadan çıktıktan sonra hepimiz aynı tutkuyu paylaşan insanlarız. Bu çocuğun üzüntüsü beni çok etkiledi ve ona moral vermek istedim. Bu sözleri söylerken Arda'nın ne kadar olgun ve büyük yürekli olduğu ortaya çıkıyor. Bu olay stadyumda kalmıyor ve çok hızlı bir şekilde sosyal medyaya yansıyor. Çünkü o anları kaydeden kameralar var ve bu görüntüler anında paylaşılmaya başlıyor. Facebook, Twitter, Instagram gibi platformlarda viral oluyor ve Barcelona'nın resmi hesapları bile bu jesti takdir eden paylaşımlar yapıyor. Bu futbolun güzel yüzüdür yazıyorlar ve Arda'yı kutluyorlar. Pique gibi Barcelona efsaneleri hemen tepki veriyor ve Arda'nın davranışını övüyor. İşte futbolun güzel yanı budur. Genç oyuncuların örnek alması gereken davranış budur. Böyle anlar futbolu sadece bir oyundan daha özel kılıyor.
Xavi de çok etkilendiğini belirtiyor ve karakterli bir genç oyuncu diye yorumluyor. Hatta Messi bile Instagram'dan bu videoyu paylaşıp Arda'yı kutluyor ve futbol böyle güzel jestlerle daha anlamlı oluyor yazıyor. Bu paylaşım dünya çapında büyük ilgi görüyor ve milyonlarca beğeni alıyor. Ronaldinho da Twitter'dan tepki veriyor ve futbolun ruhu böyle yaşar diye yazıyor. İspanyol medyası bu olayı manşetlerinde yer veriyor. Marca gazetesi Arda Güler centilmenliği ile El Clasico'yu kazandı başlığını atarken, As gazetesi Türk Yıldız'dan örnek davranış diye yazıyor. El Mundo gazetesi de Real Madrid'in genç yıldızından büyük jest başlığıyla haberi veriyor. Bu hareket sadece spor başarısı değil, aynı zamanda insani değerlerin de göstergesi oluyor. Sport gazetesi uzun bir analiz yazısı yayınlıyor ve Arda Güler sadece sahada değil, sahada dışında da yıldız diye yazıyor. Haberde çocuğun babasıyla da röportaj yapılıyor ve baba şunları söylüyor. Oğlum o formayı hiç çıkarmıyor ve sürekli Arda Güler hakkında konuşuyor. Belki gerçekten futbolcu olmak isteyecek. Dünya çapında yankı uyandıran bu muhteşem jest, B B C, C N N, E S P N gibi uluslararası medya kuruluşlarının ana haber bültenlerinde yer alıyor. B B C Genç Türk Yıldız'ın kalbi büyük jest başlığıyla haberi verirken, C N N El Clasico'da futbolun güzel yüzü diye yazıyor. E S P N de Real Madrid'in genç yıldızından harika hareket başlığını kullanıyor. Sky Sports'ta özel bir program yapıyor ve eski futbolcular bu jesti yorumluyor. Rio Ferdinand, ben de oyuncu dönemimde böyle jestler yapmaya çalışırdım ama Arda'nın yaptığı çok özeldi diyor. Thierry Henry de karakterli bir oyuncu görüyoruz ve bu çok değerli yorumunu yapıyor. Böyle pozitif haberler günümüzde çok kıymetli ve Arda'nın davranışı futbolun güzel yüzünü tüm dünyaya gösteriyor. Çünkü futbol sadece kazanmak kaybetmek değil, aynı zamanda insani değerleri de içeriyor ve Arda bunu mükemmel şekilde gösteriyor. Türkiye'de de büyük gurur kaynağı oluyor. Milli sporcumuzun sadece sahada değil, sahada dışında da örnek davranışlar sergilemesi hepimizi gururlandırıyor. Türk medyası da bu olayı geniş şekilde işliyor ve Arda'nın karakterini övüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen tepki veriyor ve Arda'yı tebrik ediyor. Sen Türkiye'yi en güzel şekilde temsil ediyorsun ve böyle davranışlarınla gençlere örnek oluyorsun. Seninle gurur duyuyoruz. T F F Başkanı da özel bir teşekkür mesajı yayınlıyor. Arda Güler sadece teknik anlamda değil, karakter anlamında da örnek bir sporcu. Bu davranışı Türk futbolunun imajını dünya çapında yükseltiyor. Spor Bakanı da kutlama mesajı yayınlıyor ve böyle sporcularımızla gurur duyuyoruz diyor. Sosyal medyada Arda Güler etiketi dünya çapında trending topic oluyor ve saatlerce en çok konuşulan konu haline geliyor.
Milyonlarca insan bu jesti takdir edip paylaşıyor. Twitter'da, Instagram'da, TikTok'ta binlerce yorum yapılıyor ve herkes Arda'nın bu davranışını övüyor. Türk kullanıcılar özellikle gururla paylaşımlar yapıyor. İşte bizim çocuğumuz. Arda sadece futbolcu değil, aynı zamanda büyük karakterli bir insan. Türkiye'yi böyle temsil eden sporcularla gurur duyuyoruz gibi yorumlar yapılıyor. Real Madrid yönetimi de Arda'nın davranışından çok memnun kalıyor. Florentino Perez özel bir açıklama yapıyor. Arda sadece sahada değil, sahada dışında da Real Madrid'in değerlerini mükemmel şekilde temsil ediyor. Böyle oyuncularla gurur duyuyoruz ve onun karakteri bizim için çok değerli. Bu davranış Real Madrid'in tarihine güzel bir sayfa ekledi. Kulüp başkanı ayrıca ekliyor. Futbol sadece kazanmak değil, aynı zamanda değerlerini korumaktır. Arda bu konuda mükemmel bir örnek gösterdi ve genç oyuncularımız için harika bir rol model. Real Madrid'in resmi hesapları da bu olayı paylaşıyor ve Arda'yı kutluyor. Ancelotti da Arda'nın olgunluğunu takdir ediyor ve basın toplantısında şunları söylüyor. on dokuz yaşında böyle davranışlar sergilemek çok özel bir şey. Arda'nın karakteri onun yeteneği kadar değerli ve böyle oyuncularla çalışmak bir ayrıcalık. O sadece futbolcu değil, aynı zamanda güzel bir insan. Teknik direktör ayrıca ekliyor. Ben de uzun yıllardır futbol dünyasındayım ama böyle samimi jestler çok nadiren görülür. Arda'nın yaptığı hareket onun ne kadar büyük yürekli olduğunu gösteriyor. Takım arkadaşları da Arda'yı kutluyor. Modric, karakterli bir arkadaşımız var ve onunla gurur duyuyoruz derken, Vinicius Junior Arda harika bir insan ve böyle davranışlar futbolu güzelleştiriyor diyor. Benzema da genç yaşında böyle olgunluk sergilemek çok özel yorumunu yapıyor. Bu hikaye bize gösteriyor ki gerçek büyüklük sadece sahada gösterilen performansla değil, aynı zamanda karakter ve değerlerle ölçülüyor. Arda Güler o gece Camp Nou'da sadece gol atmadı. Aynı zamanda kalplere dokundu ve futbolun evrensel dilini konuştu. Spor ruhu böyle centilmence davranışlarla yaşar ve bu hareket futbol tarihinin en güzel anlarından biri olarak hafızalarda yer alacak. O küçük çocuk şimdi Arda'nın formasını her gün giyiyor ve futbol oynamaya başlamış. Babası da röportajlarda oğlum artık hem Barcelona'yı hem de Arda Güler'i seviyor. Futbolun güzel yanını öğrendi diyor. Bu da gösteriyor ki Arda'nın jesti sadece o an için değil, o çocuğun hayatı için de çok anlamlı olmuş. Dostlarım, işte bu yüzden Arda Güler sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda tüm gençlerin örnek alabileceği büyük karakterli bir sporcu. Bu olay sadece futbol tarihine değil, aynı zamanda spor ruhunun güzel örneklerine de geçmiş durumda. Ve bu video sizin de hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda Arda'nın Real Madrid'deki diğer unutulmaz anlarını ve başarılarını detaylıyla göreceksiniz. Ve unutmayın, Arda yalnız değil. Biz her zaman yanındayız.